Ya siktir kafana vurdum sen nasıl öldün sen?
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz ya.
Uy. Oy. Akanzi.
Buna da içgüdü deniyor. Orospu kafalı.
Luther King in the club, getting dubs. With a bad bitch in his ear saying that she down for whatever. In the back of his mind is Coretta, and she knows. She knows.
Alanayı.
Abi canım kalmadı amına koyayım. 4 canım kaldı. Kanka canım yok, sıkma. Vallahi canım yok. <laughs> Nereden mi yedim ben? Ya.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
I am not a king, I am not a god, I am...
Oy. Diyor ki kesin cheating.
Chatting kim zaten? <laughs> Hileyim.
Kanka hilesin zaten belli.
Hileyim ya. Eğmek. Klipleri aldım ama bak. Nasıl bir hileymiş bu.
Dönüp adamı vurma falan. Bakıyorsun sen zaten izliyorsun. Var var.
Kanka ne hikmetse bir tek sen ölüyorsun amına koyayım.
Salak gibi pik.
Hile, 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 kesin hile. Hile. Hile orospu çocuğu. <laughs>
Ben böyle bir dünyada yaşamak istemiyorum. Bu dünyada yaşamak bizim için bir zulüm. Böyle bir dünyada yaşayıp da ne yapacaksın?
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım, kaç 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 kaç, ananı avradını sikim kaç.
My style is ridiculous, ridiculous, ridiculous.
What the fuck, amigo? Vos estás re loco.
Başka?
Bak dedim. Bir arkamdan daha geliyor. Bir kişi daha geliyor.
Orada.
Biliyorum.
Luther King in the club, getting dubs. With a bad bitch in his ear saying that she down for whatever. In the back of his mind is Coretta, and she knows. She knows.
Savunucular.
Kanka pik atman lazım. Pik atman lazım. Pik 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 atman lazım. Alo. Pik at.
Helalsin be.
Noskopu koydum amına koydum.
Silah var mı? Silah da yok ya amına koydum. Helalsin bro.
Hızlı hızlı.
Oğlum.
Bak anasının amına.
Ola
Hadi hadi hadi.
Ben de o.
Nasıl amına koyayım? Sal bana piklesin. Sen mide bak. Mide bak.
Bir düşman kaldı. Bu üç.
Tamam base'e gidip spike
Hadi hadi hadi.
Oye! Canavar geliyor.
Adam modemi söktü götürüyor.
Base'de base'de. Base'de. Base'den oynuyor şu an. Oh yeah.
Ben kaçar.
Helal bro. F.